Hoş geldiniz canlarım. Yepyeni bir oyun videosuyla daha karşınızdayım. Evet, Demonologist oynuyoruz. Hayaletleri avlamak bakalım nasılmış? Hep birlikte görelim. Let's go. Beyler, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Abi.
Emo ve yanımda Muhammed var. Bizim ekipten. Burada mumumuz var. Yeri olan var mı?
Ben 3 tane aldım abi.
Benim yok abi. Ben de üstüne
Tamam o zaman bir dahaki partta getireceğiz onu. Hayaletimizin ismi Yusuf Lester beyler.
Şeyi de alamıyoruz.
Vay Yusuf kardeşim. Yanınızda biri olsa bile cevap verecekmiş. Konuşkan lan bir de. Helal lan Yusuf'uma. Görüyor musun?
O görevler katanaları bulun ve yerlerine koyun diyor. Resimlerin gizemini çözün ve fotoğraf, iyi iyi fotoğraf çekebiliyoruz.
Güzel.
Hayaletin cesedini yakın diyor. Onu nasıl yapacağız?
Onu da
Bir fikrin var mı?
Bakacağız.
bakacağız. Göreceğiz, deneyimleyeceğiz. Önce bir hayaleti bulalım. Buyalım buyalım. Kapıları niye örtüyorsunuz kardeşim?
Beyler EMF bende.
Emocum gel benimle. İsmi Yusuf Lester.
Aynen.
Yusuf Lester. Beni duyuyor musun? Yukarı çıkacağım Emo direktmen.
Arkandayım.
Selamun aleyküm. Evet. Burada bir saat var.
Büyük ihtimal burada yakacağız herhalde.
Yok la burada değil.
Bura bence şeydir ya.
Abi
Ayin olabilir. Çatıda bir şey yok. Yusuf Lester. Bizimle misin? Beni duyuyor musun? Kapıları açın beyler. Gördüğünüz her kapıyı.
beyler voodoo buldum. Tuvalette voodoo var.
Tamam. Burada hungry demiş. Aç galiba arkadaş. Çok acıkmış bir hayalet kardeşimiz olabilir. Yusuf Lester, beni duyuyor musun? Bizimle misin?
Yusuf cevap ver.
Yusuf? Kardeşim bir cevap ver la. Biz geldik bak o kadar ayağına kadar. İnsan bir misafirperver olur ha hacı. Bu şekilde anlaşamayız. Yusufcuğum. Yusuf Lester, beni duyuyor musun? Bize bir işaret ver. Anladığı gibi Türkçeden konuşuyorum ama arkadaş daha konuşkan çıkmadı.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Anam!
O neydi? Oyun girişinde bir şey oldu.
Oyun girişine gelin beyler. İlk oda. Arkadaş galiba burada bir kız belirdi karşımda. Çok güzel bir kız.
Maalesef EMF vermedi.
Burada bir jump scare attı bize. Yusuf Lester, beni duyuyor musun?
Hello. Yusuf. Yusufcuğum. Canım benim.
O 660 yazıyor duvarda.
How can I go to the Taksim?
666.
Yusuf? He? Ne dedin? Taksim'e gidelim mi beraber? Canım benim.
Ne diyor bu?
Bir de Türkçe ha, cevap vermemezlik yakışmıyor sana.
Yani. Yusuf.
Light the candle yazıyorlar.
Mumu. Yak diyor herhalde. Aç diyor. Aynen.
Ya da beğendim diyor, öyle bir şey diyor.
Light.
Ben <laughs> nerede?
Light diyor o.
Ha ben like anladım.
Yok canım, ne like?
Beyler kapıyı hiç kapattınız mı siz? Tekli kapıyı.
Ben kapatmadım kapı mapı.
Vallahi ben kapatmış olabilirim ya. Parmak izi arıyorum ya.
İstiyorsan bir gelsin Muhammed.
Yusuf, beni duyuyor musun? Bize bir işaret ver.
Neredesin Emo?
Bizimle misin? Ne istiyorsun? Yusuf.
Emo bir şey oluyor.
Aha.
Emo ne oluyor amına koyayım Emo.
Dur. Ağlayan biri var.
Ananı sikeyim. Kesin burada bir
Bilal abi o da sonrası Bilal abi.
Neresi?
Şey Candle Mandle bir şey aman ha.
Kaç EMF?
3 veriyor şu an.
niye?
Tamam, burası o zaman.
IMF 5 IMF 5 IMF 5.
EMF 5 çok güzel. Hemen bir kanıtımızı bulduk. Eminsin değil mi Emo?
Enayi. Eminim eminim. İki kere oldu.
Aha, ışığı kim açtı?
Ben açtım ben.
Beyler kurulun hemen buraya.
Ben malzeme getiriyorum Beyzen.
Ha, onu da öyle koy Muhammed. Yusuf Lester. Beni duyuyor musun? Geniş kamera. Tamam yeter, çok gitme. Çok gitme. Yusuf, beni duyuyor musun? Beni duyduğunu biliyorum Yusuf'cum. Işığı kim yakıyor? Muhammed.
Ben
Muhammed, Muhammed, Muhammed. Bak bak.
Aha. Burada mı?
Evet evet evet.
Hani lan?
Ampule bak şeye. Aha işte.
Nerede?
Aha işte oğlum, şu şeye bakacaksın la.
Yok burada.
Bak duvardakine bakacaksın, duvardakine.
Tamam yok işte Bilal abi. Bak.
Tamam. Her ihtimale karşı kontrol et. Yusuf. Burada mısın? Kanki konuş la. Can you speak?
Başka bir yerde ışık var mı?
Speak me. Talk to me. Hello bro. Yusuf. Konuşur musun? Beni duyuyor musun? Yusuf. Are you there?
Bir de İngilizce konuş abi.
Are you there?
Hello. What do you want bro? He? Yusuf? Nasıl yapacağız bro?
Sen bize küçük kalırsan biz seni nasıl bulacağız?
Are you with me Yusuf? Can you speak? Can you show yourself? Kendini bize göster. Aa!
Bağırma lan milletin içinde!
Tamam. Tamam gösterme. Tamam.
Ne oldu, ESG mi?
Bu kadar da olmaz. Jumpscare yedim.
Ha.
Oğlum lanet gitsin ya. Yusuf'cum olmuyor ya böyle. Kendini göster diyorum. Arkadaş jumpscare yolluyor bana. Aa.
Beyler ektoplazma bakıyorum.
Bak bakayım. Yusuf Lester, beni duyuyor musun? Beni duyan hayalet birimi var mı? Cevap ver. Answer me.
Söyle bakayım bir şey diyecek mi?
Damn you motherfucker.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
He?
Dondurucu soğuk, dondurucu soğuk.
Neredesin?
Burada dondurucu soğuk var. Ne alaka bura?
Aha.
Neresi?
Emo az önce de burada ışık kapattıydı biliyor musun? Dondurucu soğuk var beyler.
Tamam.
Beyler.
Hayaletlere bakabiliriz.
Jin, Oni, Meir, Abaddon.
Abaddon'a bakıyorum ben.
Emo burada olmayabilir. ESG'yi falan toplayalım.
Ama IMF 5'i burada verdi.
Tamam burada da dondurucu soğuk verdi. Riske atmayalım.
Bilal abi.
Heh.
Abaddon ruh telsizi istiyor.
Ruh telsizi daha çıkmadı Muhammed.
Başka bak.
ESG'yi falan. Beyler. Şu kurulumu yardımcı olun bana da hadi.
Mara'ya
Ben bir IMF alayım beyler. Bakın burada verecek mi?
Maro da ruh telsizi istiyor.
Aha bak.
Aha.
Gördün mü Emo?
IMF 3, IMF 3.
Burada o. Durun bir kamera yerleştireceğim. Bir dakika durun.
Tamam beyler bura. IMF şimdi burada veriyor.
Bekle. Yusuf Lester. Beni duyuyor musun? Bizimle misin? Ne istiyorsun? Konuşur musun? Saatler maatler. Beyler odası burası. Tamam anlaşıldı. Işığı kim yaktı lan?
Ben de
Bak bak hemen.
IMF 5 verdi bak beyler, o burada IMF 5 veriyor.
Tamam ışığa bir baksana ışıkla Muhammed. Şu ampule, şu şeye.
yok yok.
Kapılara mapılara iyi bak Muhammed.
Beyler ne oluyor?
Beyler her an saldırabilir. Ananı sikerim
Anam!
Ne oluyor?
Ne oluyor yaram?
Lan!
Amına koyayım.
Oy!
Korktum. <laughs>
Beyler lan oğlum kapıyı kim kapatıp duruyor ya?
Bir dakika bir dakika bakıyorum. Parmak izi bakıyorum.
Ben aha ne oluyor?
Ananı sikerim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Cam siker Mehmet.
Beyler bir dışarı çıkıyorum, değerlendirme yapacağım.
Konuşuyor.
Bilal bu parmak izi vermeyecek galiba. Bu başka bir şey ya.
Yusuf Lester.
Ruh telsizi, ruh telsizine iyi bak Bilal.
Dur bekle bekle. Ben bir dışarı çıkayım da. Bir kontrol amaçlı.
<laughs> Bize giriyoruz.
Beni bırakmayın.
Cin Oni. Bekleyin bir okuyacağım. Cin değil bence. ESG yok daha. Oni mi dedim işte bir de Emo.
Bakıyorum hemen. Şimdi ne verdi? Dondurucu soğuk IMF, Abaddon, Mare, Oni.
Aynen ikisi. Tamam.
Oni de parmak izi istiyor.
Oni de parmak izi istiyor. Parmak izi de daha yok. Ama akıl sağlığımızda oynayabilen güçlü bir hayaletmiş. Çok hızlı olduğu biliniyormuş.
Dur ben akıl sağlıklarına bakıp geliyorum.
Bir bak bakalım.
Ben de bak.
Abaddon yaygın olarak en kurnaz hayalet türü olarak kabul edilir. Kendilerini savunurlarsa avlarını avlamazlar. Ancak genellikle savunmasızları avlarlar. Bak Abaddon'dan şüpheleniyorum bu arada. Ruhsal telsizi cevabı istiyor. Bir de neydi?
Bir de Oni, bir de Mare.
Mayor.
Jin değil zaten. Jin'i biliyoruz.
Jin değil evet. Tespit edilmesi zor demiş Mayor. Diğer hayaletlerden daha az aktif olduğu gözlemlense de konuşmayı seven bir hayalet türüdür demiş.
Beyler saldırıya geçti. Son anda çıktım amına.
Daha konuşmadı değil mi? Hiç konuştu mu?
Yok. Ha oyun içinde konuştu.
Yakınlarda bir varsa avlanmak istemeyecektir demiş Emo Meir'e.
Beyler burada dönmeli yer ağaç var değil mi abi?
Aynen.
Şimdi şey deneyelim istiyorsanız ağacın orada bekleyelim. Yanında biri varken saldırmıyor ya.
Bir şey diyeceğim. Bir dakika.
Akıl sağlığımız Muhammed'in 1, benim 48, senin 54 müydü öyle bir şeydi.
Emo.
Benim bir mi?
Evet senin bir.
Harbi niye onun bir la?
Oha amına. Ama hep benim yanımda jumpscare attı ya, o yüzden.
Aşağı 0. Oha bizimki de düşmüş.
Vallahi mı?
Bak seninki 43 şu an.
Oha.
O zaman Emo. Neydi o akıl sağlığı şeyi bir baksana gülüm.
Neyi abi?
Bir tane hızlı düşüren vardı ya akıl sağlığımızı. O ne miydi bir bak. Bak o olabilir. Akıl sağlığımızda süper oynamış.
Evet evet. Oni.
Neydi kanıtı onun?
Parmak izi.
Çok hızlı olduğunu biliyoruz.
O değil gülüm.
Ve herhangi birimiz yok diyor.
Parmak izi mi?
IMF soğukluk parmak izi.
Parmak izi.
Tamam parmak izi. Bulduklarımızı saymana gerek yok. Parmak izi istiyor.
Bir daha bakalım mı?
Şimdi en güçlü hangisi ise onlara şeyine doğru ilerleyeceğiz. Dur. Biri Jin değil tamam mı? Oni. Diğeri neydi Emo? Bir de yüreği miydi?
Oni, Mare bir de Abaddon.
Abaddon'du. Abaddon.
Oni, Mare değil mi? Mare ile Oni üzerine yoğunlaşacağız gülüm.
Evet.
Bu ikisi çok zor şu anda.
Aynen.
En kanıtlar, tahminler doğrultusu üzerinde bu seçeneklerimiz var.
Tuval çizmedi ya. Parmak izine bakmamız lazım beyler.
Tuval ya da parmak izi yüksek ihtimal beyler. Onun
Beyler
Bir de
dışında
tuvali hemen çizmez zaten. Birazdan çizebilir.
bir baksana.
şey de olabilir ha.
Bir bak tuvale. Ha,
Tuvale baktım kameradan.
Yok çizmedi, çizmemiş.
kameradan baktım da az önce yoktu. Devam edelim.
Ben de bak.
Beyler şimdi bir ağaçta bekleyelim isterseniz.
Aynen. Yusuf Lester, benimle misin? Bizi duyuyor musun? Neredesin? Kendini bize göster.
Ha bir şeyler attı Muhammed.
Bir bakın.
Muhammed.
Geliyorum. Yok abi parmak izi yok ya.
Beyler ışıkları kapatmış ha.
Muhammed içeri gel, şu kapıyı kapatak be.
Lan dur lan sıkıştım Emo. Emo?
Gel gel gel.
Ne oldu?
Bu da kapat. Aa, parmak izi yok ki ya. Şurada olması lazım aslında.
Nerede veriyor IMF Emo tam olarak?
Hocam parmak izi yok. IMF bak. IMF hem burada veriyor hem içeride veriyor.
İçeri?
Bak burada bayağıdır vermiyor. Şu an burada da vermiyor.
Tespit edilmesi çok zor dediğine göre ona da yoğunlaşacağız belki Emo. Dur bakalım.
Allah.
Ben yaptım. Dur bakayım.
Beyler istiyorsanız buradan bir uzak duralım. Ağacın orada bir de onu deneyelim.
Anam.
Ananı.
IMF 2.
Aha tuval çizdi.
Muhammed
Tuval çizdi. Tuval çizdi.
Kaçın kaçın kaçın.
beyler dedim ya çuvali zor çiziyor dedim.
Evet Emo.
Aynen. Çünkü bayağı parmak izi çizmedi ya. Belliydi.
Çok güzel.
Koş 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 koş.
Tamam, sakin. Hayaletimizi bulduk. Meir. Şimdi.
Verdim ben Meyre.
Tuvali çizdi. Meir'i seçtik. Tamam mı? Hemen görevlerimize bakalım nelermiş.
Beyler.
Dur. Ne demiş? Katanaları bul, yerlerine geri koy. Resimlerin gizemini çöz. Hayaletin fotoğrafını çek. Foto çekmeyi alabilir miyim?
Abi onu orada bıraktım. Şu an elimizde taşımayacağım için.
Okey. Nerede tam olarak?
Tam şeyin orada, şu kameranın arkasında. Bak önde, direkt önde bak yerde.
Ulan tam da yerinde bırakmışsın Emo ha.
Normalde de orada. <laughs>
Şimdi beyler resimlerin gizemini çözeceğiz de bizim akıl sağlıklarını gördünüz. Oo, tamam.
O bizimki ellerde amına koyayım. Sana baksana.
<laughs>
Emo.
Selamünaleyküm abi.
Ayrımcılık yapıyor.
Aleykümselam abim. Beyler. Gidelim.
Okey. Gördüm abi.
Ananı sikerim.
Sakin ol.
<laughs>
<laughs> Benden korktu la.
Ne tarafa dönersen dön papan arkandadır.
Aa, saldırıyor beyler.
Aha saldırıyor.
Saldırıyor. Abi köşeye gelelim, köşeye gelelim.
Geldim.
Bu fotoğrafı için iyi olur bak bu.
Ama fotoğraf makinesi bizde değil Emo.
Gelmiyor şu an. Aha geldi ortada.
Geliyor.
Geliyor.
Anam. Tipe bak hele. Cadı.
Ay koş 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 koş.
Cadının tipe bak. Dönün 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 beyler.
Anam hızlı koşuyor bu.
Bu hızlı bayağı. Bu iyi yemiş Emo.
Benim karakter koşmuyor amına koyduğum.
Aa tamam, sakin olun beyler. Her türlü yarışta yendik biz bunu. Gelme kız.
Tam gitti gitti gitti.
Aa, çok çabuk vazgeçti la.
Yok.
Yavaş normal.
Hemen kamerayı al.
Gülüyor gülüyor gülüyor. Kamerayı alıyorum hemen. Oo, burada.
Ahmet bir katana falan bulak.
Beyler hemen görevleri.
IMF 5 bu arada.
Tamam, IMF önemli değil şu andayım hocam. Katanalar nerede beyler?
Arkandayım. Resim mefim çiziyor bir yerde.
Beyler bir tane katana buldum. Nereye koyacağız?
Aha bir daha burada da var.
Nerede?
Burada.
Ben ortada buldum bu arada.
Tamam.
Çimlerin olduğu yerde.
Katanaları nereye koyacağız acaba?
Üst kat olabilir bu arada.
Aa!
Beyler saldırıyor.
Bilal abi ya.
Sıçtık Emo.
Ben ortadayım vallahi.
Muhammed üstüne çeksene.
Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Tamam
Muhammed
Bilal abi gel hemen
sakin.
üstüne çek.
hemen.
Muhammed üstüne çek.
Tamam, tamam, tamam ben de. Ben de sakin olun. Bayağı dolandırıyorum. Çok iyiyim.
Arkandan ayrılmasın Muhammed.
Tamam. Gel abla bana gel. Gel abla.
<laughs> Harbi ya Emo küçük müçük ama iyiymiş.
Katana çok güzel tutuyor lan.
Enteresan bir konuşmalar oluyor 5-10 dakikada.
Bak
Ben de koskocaman.
katana çekerim abla sana bak.
Vallahi buna kılıç mılıç da işlemez ha. Tipe baksana. Yani tipine baksanıza.
Gitti mi? Gitti mi? Gitti mi? Gitti galiba.
Bilmiyoruz sende Muhammed.
Gitmiş bir yer abi ihtimalle.
Gitti, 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 gitti.
Emo resimlerin gizemi diyordu la.
Gitti.
Ana bu adam ne yapıyor la burada? <laughs> Sikiyor mu ne yapıyor?
Emo katanamı.
Lan. Ne oluyor oğlum?
Ya buna koy. Bu neydi?
Emo katanaları nereye koyacağız gülüm?
Abi bilmiyorum.
Yukarıya mı?
Beyler şu ilk odaya bir bakayım ben, bekleyin.
Allah Allah. Emo yukarıda bir yer vardı.
O oraya gidiyorum şu anda. Bir yandan da resimlere bakıyorum.
Yine saldırdı Emo.
Beyler saldırıyor. Ortadayım.
Oğlum şunun sese bak, soluğuna bak ya. Soluğuna sesine bak ya. Geliyor. Karşı kıyıda.
Nereden geliyor?
Aa, karşıdan geliyor.
Ben gördüm.
Oğlum bu ne la? Tipe bak amına koyayım.
Bak abla katanam var bak.
Tipi o kadar da konuş değil.
Ortaya döndü, ortaya döndü.
Oo, pezevenk.
Akıllı akıllı kaç. Vallahi geliyor.
Beyler koşmayı hemen bitirmeyin.
Aa! Dur.
<laughs> Sakin ol.
<laughs> Emo resim çekmeye çalıştım ama.
Gitti gitti gitti.
Resim olmuştur umarım. Hemen o Mehmet yukarıya bakalım Emo.
İlk odaya bakacağım da bakamadım ki bir amınım. Dur.
Emo buraya koyuluyor mu? Bir baksana şuraya. Bak.
Yok oyun nereye?
Emin misin? Bir dene.
Şu an hiçbir yere koyulmuyor abi.
Şu masanın üstüne koyulmuyor mu yavrum?
Sadece yere atıyorum yani, koyma yok.
Allah Allah. Nereye koyacağız acaba lan?
İlk başta da yok. Böyle bir
Bir de burada katana var.
Nerede?
Burada.
Tamam, 3 tane katana aldık.
Tamam.
Bunları nereye koyacağız şimdi Emo? Emo resim neydi?
Vallahi
Resim gizemi diyordu la Emo.
hiç resim bulamadım abi.
Var duvarlarda tablo.
İşte onların önceden de vardı ama bir şey yapılmıyor.
Abim biz bunu nereye koyacağız bu katanayı ya?
O tarafa koymamız mümkün mü?
Tuvalette bir yeri var mı beyler?
Anam!
Ananı sikeyim.
Saldırıyor.
Vallahi geliyor katana. Katana çekerim gelme.
<laughs>
Geliyor.
Ortada, ortada, ortada.
Çektim vallahi bayağı çektim.
<laughs>
Sapık gibi. Bilal abi arkamda.
Bilal abi sana geliyor. Bilal abi sana geliyor.
Koşman lazım şu an bak.
Gitti mi?
Gitti.
Gitti gitti gitti.
Ama
Beyler o tarafa gitmemiz lazım galiba ya. O tarafta olabilir.
ya burada bir yerde ya. Emo burada bir yerde olması lazım bunun ya gülüm.
Abi ben bir şey bulamadım ya hiç. Koymalık bir yer.
Baksana şu resimlere.
Ama gördüm de bir şey yapılmıyor ki abi işte.
Nereye koyacağız la bu katanaları beyler?
O tarafta bir yer olabilir mi Bilal abi?
Buraya baktık Emo'yla da burada bir şey bulamadık biz ya. Biri dışarıda beklesin de beyler.
O zaman geri döneyim.
Aha bu ne la?
Ne?
Emo bir yer buldum. El izi var.
Nerede?
O beraber kaldığımız odada 3 katana bir yeri var Muhammed. Aha getirin katanaları buldum.
Nice.
3 katanayı da getir. Şey ben birini koydum Emo.
Tamam.
Bak şu şeylere koyacaksın.
Aa!
Şunlara koy, tavşanlı şeylere. Aha. Oo beyler.
Koydum.
Aha resimler. Ana. Bu resimleri içeride gördüm ben 4 tane. Nasıl duruyorlarsa öyle yapacağız Emo.
Gidelim beyler.
Bunu nasıl çeviriyorduk lan?
Beyler E'ye basıp sağ WASD. Beyler ben şu mavi karıyı yaptım Bilal abi.
Neyi?
Mavi karıyı.
O ne lan?
Muhammed sıçan adam kafası sağda. Tamam.
Buna bir şey yapamıyorum.
Geliyor geliyor Muhammed.
Geliyorum.
Beyler bana gelmesin, bana gelmesin.
Bilal abi sanırsam sana geliyor.
Yapmayın ya.
Bize Emo kaç Emo. Emo bize geliyor.
Emo, Emo ayırmayın götünüzden.
Muhammed.
Siz bana söyleyin, tabloları ben yapacağım, tamam mı Emo?
Benim o. Oy. Oy. Tamam Muhammed koş.
Yaparız koçum ya, hadi lan. Çok güzel bulduk her şeyi, ilerledik.
Ananı sikerim.
<laughs>
<laughs> Şu siyah şeyi bulmanız lazım. Karalama resmini.
Dur. Muhammed tuvalette resim yok. Bilal abi sıçan adamın kafası sağda bak.
Tuvalete bakacağım.
Neyin?
Sıçan adamın kafası sağda.
Sıçan adam mı?
Bir tane adam var bak. Bilal abi hayalet bir insan yüzü var.
He?
Karanlık böyle beyaz var. Çizik çizik şeyler var.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika gülüm, bir dakika. Sıçan adam ne lan Emo?
Ya abi bir tane adam var cıbılak işte.
Tamam. Dur dur Muhammed bir dakika.
Emo ilk başa gelsene.
Ya Muhammed bir dakika. Emo. Adam ne tarafa bakıyor?
Ananı sikim geliyor. Abi adamın kafası sağda.
Yani sağa doğru bakıyor değil mi?
Anne adamın kafası sağda.
Tamam, beni öldürtmeyin, beni öldürtmeyin yeter gülüm.
Götü solda. Bize geldi, bize geldi.
Emo girişte de bir tane resim var da bende bulanık olduğu için ben göremiyorum net.
Bu kadını yaptın mı sen?
Tamam dur bakacağım. Kadın yaptım, kadın yaptım.
Ters değil mi?
Evet kadın ters.
Tamam. İki resim kaldı. Bir karalama, biri de kemikli bir şey Emo.
Dur bekle bekle.
Hepsi de o yakın odalardaydı Emo.
Tamam bitti bitti.
Emo ilk başa bak Emo. Solda bak.
Ha,
Abi kemikli de bak muhawk saçlı bir tane var bak. Muhawk var. Kanadı falan var. Kemikli.
evet.
Muhawk kafası solda olacak. Gözleri yukarı bakacak burnuyla.
Emo şuna bir bak. Şu bir şey mi?
Tamam.
O değil o değil Mehmet o değil.
Diğeri karalama resmi.
Bir tanesi düz olacak. O da düz olacak Bilal abi.
Düz dediğin nasıl?
Yani normal bir insan fotoğraf çekinir ya kameraya bakar şeklinde onun gibi. Dur bekle geldim zaten yanındayım.
Bir baksana ya. Ben yaptım ama. Bu düz dediğim böyle mi Emo?
Yok bu böyle değil. Dur ben hallediyorum.
Tamam. Bu şekilde yapmıştım da olmadı.
Tamam. Bak bu adam yanlış yapmışsın.
Geliyorum senden.
Ha.
E sen bana böyle dedin.
Tamam.
Aha ne oluyor?
Yok abi kafa
Bismillahirrahmanirrahim. Ne diyor?
maske istiyor beyler.
Ne maskesi?
Maske bulacağız.
Hayda hocam. Maske.
Beyler hemen gidelim bizi burada yakalamazsın.
Emon bekle, Emon bekle, Emon.
Aha bir şey buldum. Bir tanesini buldum. Bir maske kaldı beyler.
Tamam.
Kaç tane lazım?
Bir tane yumurta gibi bir şey, bir tane de maske işte.
3 parça mı toplam?
Evet, tuvalete bakıyorum.
Nerede çıktı Emo sende?
Direkt geldiğimiz yerde.
Ben yukarı bakacağım Emo.
Yerde mi? Yerde mi bir şey üstünde mi? Aha maskeyi buldum, maskeyi buldum.
Yerdeydi. Tamam biraz abi sıra sende.
Bir parça mı kaldı?
Evet. Yuvarlak bir şey olacak. Yanlış görmüyorum.
Buldum, buldum, buldum.
Tamam tamam.
Yumurtamsı bir şey.
Çok iyi.
Beyler gelmesin, bekleyin.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi içeri gireceğiz. Orada bir yer açıldı. Orada ne demişti Emo?
O malzemeleri oraya koyacağız, bitiyor.
Başka bir şey yok değil mi?
Koyacağız. Yok.
Tamam, bu saatten sonra gelse de alamaz zaten. Ne oldu lan? Yusuf. Bismillahirrahmanirrahim Yusuf. Yusuf'u yaktık beyler. Yusuf da bu muymuş?
Beyler az önce bu karı beni kovalıyordu.
Evet evet. Bu kadar mıydı lan? Adam öldü. Hayaleti bile öldürdük.
Ben şu katanayı alamıyorum ya. Yok alamıyorum.
Katanaları geri alsaydık la bari.
Hele katanayı iyi çekiyor karakter ha.
Bu muydu? Bitti mi?
Evet.
Ulan helal lan size.
İnşallah. Oo. <laughs>
En kötü ölümlerden biriydi bence.
Ölümlerden ölüm beğen Yusuf. Bir daha da hayalet olmayı seçerken 2 kere değil 3 kere düşün.
Beyler son gelen yer inşallah.
Ya. Böyle adamın façasını aşağı indirirler işte. Yusuf kardeşim bakalım yaptık mı?
Evet beyler.
Üf. Beyler full artı full.
Elinize sağlık.
Elinize kolunuza sağlık. Canlarım.
Eyvallah.
Görmüş olduğunuz gibi Demonologist buraya kadar. Yani burada bitiyor bu iş. Hayaleti öğrendik. Hayaletin abuk subuk katanalarını, oyuncaklarını bulduk, yerleştirdik. Ve tablolarıyla bir eşleştirme oyunu yaptık. En sonunda da hayaleti, Yusuf abimizi geldiği yere geri gönderdik. İşte bizim namımız, farkımız bu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum canlarım. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı ve takip etmek için bildirimleri açmayı unutmayın. Videolardan haberdar olursunuz. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Gidelim.
Geller.
Bakalım.
Aman koyayım, bir de hayalet yanlışmış.
Doğru bilmiş miyiz bakalım.
Ne? Pompake.
İşte bu. 3200 lira. Üf.
Temiz.
Canlarım, Muhammed ve Emo, sizin de elinize kolunuza sağlık.
Sağ olasın abi. Senin de.
Adios amigos. Video bitmiştir.